Sen gelsene 2 dakika benimle.
Ya bir dakika.
Lan canına mı susadı bu ya?
Ne var?
Ne var? Ne işin var senin bu herifle burada ya?
Senin o kadınla burada ne işin var?
Ya ne yapayım? Arabam bozuldu, taksi bulamadım. Yeşim bıraktı maça yetişeyim diye.
Beni de Yusuf buraya bıraktı motoruyla köprüde kaza var diye.
Vay be, oh gel keyfim gel böyle sarılarak falan.
Yetişen genç nesle örnek olmalıyız.
Adileşme Ali, Allah aşkına bak ağzından çıkanı kulağın duysun.
Ya söyle şu lafı buradan ya.
Sen asıl yanındaki kadına söyle, o bilmem ne yapsın gitsin buradan.
Spor dostluk demek,
Ya beni delirtme!
Asıl benim...
Sinem, bir sorun mu var?
Ya bir...
Sorun mu? Yok kardeş, sorun mu yok. Bir dakika.
Ya bir...
kardeşlik demek, barış demek.
Ali!
Kavga çıktı, kavga çıktı.
Ali! Ali dur! Vurma dur Ali!
Günaydın.
Günaydın.
Baba.
Hazır mısın?
Hazırım.
İyi, ben götüreceğim okula seni.
Tamam.
Hadi fırla çantanı al. Sana getirdim. Almayacak mısın?
Teşekkür ederim.
Dünle ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Hiç açmasak, hiç konuşmasak.
Çok kısa lütfen.
İyi, tamam.
Dün seni o herifle görünce içimden hayvan çıktı. Özür dilerim, çok utanıyorum.
Senin yanında da bir kadın vardı Ali. Hem de sürekli senin yanında olan bir kadın ve sana yapışan bir kadın benim için o hayvan çıkıyor mu?
Haklısın. Bunun ne berbat bir şey olduğunu ilk defa anladım. Ya beni affet demiyorum. Sadece çok üzgün olduğumu söylüyorum.
Tamam.
Baba, ben hazırım.
Hadi.
Hadi bakalım. Önünü kapa. İyi dersler.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Görüşürüz.
Senin bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Nasıl? Yok, yok. Bir şey söylemem gerekiyor. Yok.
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 Tamam, hoşça kal.
Görüşürüz.
Günaydın Ramazan. Günaydın. Koş koş koş. Şirin de burada bekleyin servisi, tamam mı? Ben gideceğim. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Of ya. Hayırdır?
Hayır hayır. Ne oldu arabana?
Çarpmışlar.
Başkası çarpmış yani.
Evet, çarpmışlar. Al.
Kış lastiklerin de yok.
Biliyorum, ceza yedim zaten.
Öyle yola çıkamazsın. Sen al benimkini, ben bunu hallederim.
Gerçekten.
Evet, hastalarını bekletme.
İyiymiş. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bay bay.
Yorgunluktan ama topladık işi. Yarın ilk uçakta oradayım.
İyi gel bakalım. Mehmetcan ne yapsın? Hesapta yemek yiyor karşımda.
Ya ben de konuşacağım baba, baba.
Ne oluyor ya? Sen önce önündeki sebzeleri bitir. Yedin mi yemeğini? Hayır.
Tamam.
Alo.
Ne yapıyor bizim oğlan?
Ne yapsın? Şımarıyor karşımda. Özledi seni.
Peki sen? Sen özledin mi beni?
Bilmem.
Dönünce duruşma var.
Evet var.
Kararını verdin mi?
Bilmiyorum.
Ha iyi. Yani kararsız kalman kötü bir karar vermenden iyi diyorum. Sinem. Dönünce bir akşam yemeğe çıkalım. Sana söylemek istediğim şeyler var. Yani anlatmak isteyip anlatamadığım falan. Ha Mehmetcan'ı da alırız. Ya da baş başa çıkarız istersen. Bence buna ikimizin de ihtiyacı var.
Olur. Yani olabilir. Sen hele bir gel de. Konuşuruz.
Tamam, hoşça kal.
Görüşürüz.
Anne, niye gülüyorsun?
Gülüyor muyum?
Evet, gülüyorsun.
Sen önüne bak hadi. Sebzeni bitir önce. Ne gülüyorsun be? Bakma öyle hadi.
Sinem? Ne oluyor?
Bak bakalım ne oluyor. Bak! Cevap ver bana. Ne bunlar? Cevap ver bana Ali. Ben dedim ki tam dedim her şey yoluna girecek. Her şey düzelecek. Sen bana umut verdin. Ben sana inandım. O muhteşem sevgili hallerin, muhteşem baba hallerin. Ben sana inandım Ali. Sen git Antalyalarda Yeşim'le kırıştır diye mi inandım ben sana?
Ya iyi de bu fotoğraflarda Bülent yok.
Sen bana Yeşim yok demiştin.
Ya evet tamam yalan söyledim. Ama sırf sen kıskanma diye ve de bir tek bu konuda yalan söyledim. Ben bunu Yeşim'le hiçbir zaman yalnız kalmadım ki. Ya Bülent vardı yanımızda ya da diğer müşteriler. Oynanmış bunlarla. İnanman lazım bana Sinem.